Arkadaşlar ee, Balıkesir'de Havran Barajı var. Oraya doğru geldim. Ama içeri tabii ki araç girişi olmadığı için aracımızı burada bıraktık. Yürüyerek bir bakacağız. Şuradan karşıdan geldim. Şu güneşin olduğu yerden. Abi çok güzel bir vadi gibi gözüküyor. Bir de baksanıza ilerlerde şeyler var. Ee, ne denir? Mağara, mağaramsı şeyler var. Onları merak ettim. Gördüm. Öyle geldim. Planda yoktu yani. Bu arada yeni videodan herkese merhaba. Hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel yorum yapmayı da unutmayın. Kötü yorum yapmayın. Moralimi bozmayın. Ateş yakmış gibi. Abi burası e, burayı tanıttım ben ya. Havran Barajı diye geçiyor arkadaşlar burası. Hidroelektrik santrali. Elektrik üretimi yapılıyor. Ee, burada. Öyle. Abi burayı var ya drone ile çekeceğim. Yarın büyük ihtimal. Çünkü güneş batıyor bugün. Ah! Vallahi bir şey gördüm. Bak siz de görmüşsünüzdür. Bir dakika gözüküyor mu? Bak şimdi parmağımın tam olduğu yerde küçük bir oyuk var. Tam şöyle göstereyim. Tam orada. Abi taşla örülmüş. De. Şöyle bir sıkıntı var. Oraya o insan nasıl çıktı? Ya da şöyle bir şey. Yukarıdan tam şuradan, tamam mı? Oradan böyle aşağı doğru inip oradan uzun atlama halletmiş olabilir bu işi. Bu arada aşağı ineceğim dedim de. Abi yol orada bitiyor. Bu tarafa nasıl geçeceğim la ben? Neyse ya. Manzara güzel abi. Şuna bak. Manzara harbiden gerçekten güzel. Bu iki dağın arasını gerçekten değerlendirmişler. Baraj yapmışlar. Önce bir şuna şuna bakacağım. Ne var diye. What the fuck? Hey. Can you hear me? Sen kimsin? Ben benim. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? La bu ne lan? La bu la bu la bu la. Löp. Dımbılık.
Tamam, bu kadar gerizekalı gibi yaptığımız hareketler yeter. Değil mi lan? Ha? Şimdi dünyada bir ilk. Bu videoyu daha önce kimse çekmedi. Daha önce böylesini görmediniz. Böylesi yok. Şimdi. Şimdilik. Şimdilik. Başıboş geziyorum şimdilik. Çok korkutucu değil mi ya? Ha? Korkunç değil mi bro? Böylesi görülmedi. Eline taş alan dağcı yabani hayvanlara saldırdı. Korkuyorum lan gitmeye. Allah Allah. Arkadaşlar gördünüz mü? Kapı. Daha çok ilgimi çekti bak. Şuraya baksanız abi. Burada ne ne yaşanmış burada ya? Aa bak orada kayayı patlatmışlar. Gördün mü? Belli o kaya patlamış. Çılgın dağcı. Çılgın dağcı. Tıp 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 tıp. Bu kadar yeter. Ben bu gece burada kamp mamp yapmam. Huu. Aman aman nerelere geldik. Abi yanımda bir kişi daha olsaydı şuraya giderdim. Bir de o kapının üstündeki boşluklardan bakardım. İçeride ne var diye. Ama gel gör ki Yusuf Yusuf. Korktum ya. Burası arkadaşlar Balıkesir'in Havran Barajı diye geçiyor. Şöyle. Havran Barajı'nda olan bir yer. Biraz önceki mağara çok, yani mağara değil tünel gibi bir şey. İnsan yapımı belli ki. Çok interesting. Burası da interesting. Hele şu yukarıda olan bak, orası daha bir interesting. Abi sen oraya nasıl çıkıp da duvar ördün ya insan içine girmesin diye. Ki bunu neden yaptın? Ne var içinde? Değil mi? Akıllarda tek bir soru.
Şu çayın aktığı şeyi belli görebiliyor musunuz? Bak sadece çayın etrafı yemyeşil. Koyu yeşil. Yeşilin elli tonu. Harbi yeşil yani. Bu yeşil işte. Bak şimdi videoda şöyle göstereyim size. Bu videoda böyle olsun ya. Yani e, şuraya aşağı bir yere. Yani şu, şuradan geçemeyeceğim büyük ihtimalle. Oradan gelirim oraya bir yere. Şu çamların içine bir yere ben bir kamp yapacağım. Şuralara bir yerlere. Sonra yarın tekrar evime gideceğim. Evimde motosiklete bir aksesuarlar takacağım. Çadırımı değiştireceğim. Çadırı çok beğenmedim. Çok kötüymüş. Brabus iki diye bir çadırım var. Aşırı kötü. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoluk videoluk sanki kışlık konserve yapıyoruz. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda yani yarın görüşürüz. Yarın ne yapacağım ya? Bilmiyorum. Takılacağız. Bakalım. Sürprizler. Ha bu arada kamera karşısında utangaçım. Biraz kusura bakmayın. O yüzden I love you. Bye bye.